Gazeteci Soner Yalçın, Sedat Peker'i neden susturmaya çalışıyorlar başlıklı yazısında İtalya'dan Güney Afrika'ya uzanan mafyanın öyküsünü Sedat Peker'in olayına benzetti. Yalçın, Türkiye Sedat Peker'i konuşuyor, İtalya ise Giovanni Brusca'yı konuşuyor. İşin özüne baktığımızda Sedat Peker de itirafçı oldu. Ama nedense Türk devleti bu itirafların hukuki gereğini yapmıyor. Tek suçlunun Peker ilan edilmesi sadece bana mı garip geliyor? İtalyan devleti verdiği bilgiler sebebiyle mafya lideri Brusca'yı hapisten çıkarıyor. Türk devleti Peker'in verdiği bilgiler yüzünden tek soruşturma açmıyor. Garip. İtalya'dan kaçıp Güney Afrika Cumhuriyeti'ne sığınıp sürekli açıklamalarda bulunan bir Sicilya mafyası lideri dünyanın hep gündemindeydi. Vito Roberto Palazzolo. Palazzolo, İsviçre üzerinden bir nokta altı milyar dolar uyuşturucu parasını aklayan bir ağa dahildi. Eylül iki bin on. Palazzolo web sitesi açtı. Video karşısına geçti. on dokuz yıldır İtalyan hükümeti, basın, avukatlar, politikacılar ve fırsatçılar tarafından zulme uğradığını örnekler vererek anlattı. Mafyanın saymanı olduğu iddialarını reddetti vesaire. Palazzolo videoya konuştu, İtalya'da banka paralarına, mal varlığına el konuldu. Palazzolo videoya konuştu, İtalya'da eşinin, oğlunun, ailesinin paralarına, mal varlığına el konuldu. Palazzolo videoya konuştu. İtalya, Namibya ve Angola'daki mal varlıklarına, Virgin Adaları'ndaki paralarına el koymak için girişimler başlattı. Keza İtalya'nın baskısı sonucu Palazzolo, Güney Afrika Cumhuriyeti'nden Tayland'a gitmek zorunda kaldı. İtalya peşini bırakmadı. Palazzolo, ilişki içindeki Namibya Başkanı Sam Nujoma'nın oğlu Zaki Nujoma sayesinde bu ülkeye giderken Tayland'da iki bin on iki yılında tutuklandı. İtalya'ya iade edildi. Dünyanın en büyük kara para aklayıcısı Palazzolo sadece dokuz yıla mahkum oldu. İtalya hükümetiyle anlaşma yaptığı iddia edildi. iki bin on sekizde serbest kaldı. Yani ülkeler organize suç çeteleriyle anlaşıp yeraltı dünyasıyla mücadele ederken Türkiye'nin Sedat Peker'i sadece susturma peşinde olması size tuhaf gelmiyor mu? Bırakın konuşsun, bırakın tüm bildiklerini anlatsın, tüm pislikler ortaya çıksın. Reza Zarrab gibi C I A'nin eline düşürmeyin dedi.